Demir eksikliği neticesinde kansızlık olarak bilinen klinik tablo gelişmektedir.
• Kırmızı et, sakatat, baklagil ve yeşil yapraklı sebzelerin az tüketilmesi demir eksikliğine yol açabilmektedir.
• Çölyak hastalığı, mide ve ince bağırsak hastalıkları demir emilim bozukluğunu meydana getirir.
• Kadınlarda aşırı adet kanamaları, gebelik ve emzirme dönemleri kansızlık yapar.
Ayrıca ülser, polip, kanser, hemoroid gibi mide bağırsak hastalıkları demir eksikliği yapmaktadırlar.
• Kronik böbrek hastalığı, enfeksiyonlar ve bazı sistemik hastalıklar demir eksikliğine sebep olabilmektedirler.
Demir eksikliği olan hastalar demir eksikliğinin tanısı için detaylı ve sistemik olarak değerlendirilmesi önemlidir.
Unutmayın, sağlığımızı ciddiye almak erken farkındalık açısından önemlidir.